Dünya uyanınca sabah ışığında sensin yanımda rüya. Sevdan içimde, gönlüm hoş bugün de bir ömür seninle rüya. Çiçeklere, çiçeklere doyacağız, çiçeklere, çiçeklere, çiçeklere doyacağız, çiçeklere, çiçeklere, çiçeklere doyacağız, çiçeklere, çiçeklere, çiçeklere doyacağız, çiçeklere. Sevdan içimde, gönlüm hoş bugün de bir ömür seninle rüya. Dünya uyanınca sabah ışığında sensin yanımda rüya. Çiçeklere, çiçeklere.
Nefesimi tuttum, korkmuyorum. Bugün vazgeçmek için çok erken. Uzar mı yol giderken? Sormuyorum. Adımlarım hep büyük kendimden. Belki çok üzülüp giderim gelmem. Belki yağmur olup yarın bilmem. Hiç bitmez bu masal. Belki zoru seçmek gelir içimden. Belki hayatla yüzleştiğimden. Hiç bitmez bu masal. Ben yazar, ben yaşarım.
Nefesimi tuttum, korkmuyorum. Bugün vazgeçmek için çok erken. Uzar mı yol giderken? Sormuyorum. Adımlarım hep büyük kendimden. Belki çok üzülüp giderim gelmem, belki yağmur olup yarın bilmem. Hiç bitmez bu masal. Belki zoru seçmek gelir içimden, belki hayatla yüzleştiğimden. Hiç bitmez bu masal. Ben yazar, ben yaşarım. Yanlış olabilir ama eksik kalmasın. Yolumu kendim bulurum. Sana zahmet olmasın, sana zahmet olmasın. Belki çok üzülüp giderim gelmem, belki yağmur olup yarın bilmem. Hiç bitmez bu masal. Belki zoru seçmek gelir içimden, belki hayatla yüzleştiğimden. Hiç bitmez bu masal. Belki çok üzülüp giderim gelmem, belki yağmur olup yarın bilmem. Hiç bitmez bu masal. Belki zoru seçmek gelir içimden, belki hayatla yüzleştiğimden. Hiç bitmez bu masal. Ben yazar, ben yaşarım.
Sevgili gençler, Hacı Sait Korkmaz Ortaokulu'ndaki eğitim hayatınızı başarıyla tamamladınız. Şimdi yuvadan ayrılma ve yeni ufuklara yelken açma vakti. H S K ailesi olarak sizleri unutmayacağız. Mezuniyetiniz hayırlı, bahtınız açık olsun.
Sevgili gençler, Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, bütün ümidim gençliktedir. Sizlerin Cumhuriyetimizin aydınlık yarınları olacağınıza, vatanımıza ve milletimize en güzel şekilde hizmet edeceğinize yürekten inanıyoruz. Tüm eğitim yaşantınızda ve hayat yolculuğunuzda da sizlere başarılar diliyoruz.
Kıymetli gençler, hayatta bir yolculuk içerisindeyiz. Bizlerle olan yolculuğumuzun sonuna geldiniz. Bundan sonraki yaşamınızda başta kendiniz, aileniz ve ülkemiz için güzel şeyler yapacağınıza inanıyorum. Yolunuz açık olsun.
Kuzularım, sizlerle ilk tanıştığımız günleri hatırlıyorum. Biraz heyecanlı, zaman zaman yerinde duramayan ama gözleri umut dolu çocuklardınız. Burada hep birlikte yalnızca dersleri değil, hayatı da öğrendik sizlerle. Bundan sonraki hayat yolunuzda zaman zaman rüzgarlar sert esecek. Ama siz o sert rüzgarları arkanıza alıp uçabilmeyi öğreneceksiniz. Yeter ki iç sesinizi dinleyin ve ışığınızı kaybetmeyin. Sizleri çok seviyorum. Yolunuz her daim açık olsun. Sevginiz, kalbiniz hep sevgiyle dolsun. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Merhaba canlarım. Eğitim hayatınızın önemli dönüm noktalarından birinin sonuna geldiniz. Bu zamana kadar çok emek verdiniz, çok çabaladınız. Umarım hayatınız boyunca bütün emeklerinizin karşılığını en iyi şekilde alırsınız. Unutmayın, her son yeni bir başlangıçtır. Geleceğiniz başarı ve mutlulukla dolsun. Yolunuz hep çiçekli yollara çıksın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Hepinize merhaba sevgili çocuklar. Bu yıl hepinizin hayatında ilk kez önemli bir değişim yaşadığı, belki de büyüdüğünüzü hissetmeye başlayacağınız ilk çok önemli yıllardan birisi olacak. İnşallah bu yılki değişiminiz, büyümeniz ve bundan sonraki bütün değişiminiz, yani bütün önemli kararlarınız gönlünüzce olur ve hep mutlu olacağınız kararlar alırsınız, sonuçlar olur. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Merhaba kuzucuklarım, yine ben. beşte ve altıda birlikteydik. Gönül isterdi ki bu daha uzun süre olsaydı. Ama kısmet. Artık liseli oluyorsunuz ama siz benim hala minik kuzucuklarım olarak kalacaksınız, üzgünüm. Boylarınız bu kadarcıktı. Oyunlar oynuyorduk, dramalar yapıyorduk. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum, her birinizi tek tek. Umarım bundan sonraki yıllarınız hep güzel geçer. Yeni bir şey öğrenmeden, yeni bir yeri keşfetmeden, gitmeden, doğayla birlikte olmadan, kaliteli şeyler izlemeden geçireceğiniz tek bir yılın bile olmaması dileğiyle mezuniyetinizi tebrik ederim. Yolunuza kuşlar, kalbinize kelebekler konsun. Hoşça kalın.
Sevgili sekizler, mezuniyetinizi kutluyorum. Ee, hayatınız boyunca sazanlıklarla dolu problemlerinizi kolaylıkla çözmenizi diliyorum. Rabbim sizi hep güzelliklerle, güzel insanlarla karşılaştırsın. Sizleri seviyorum.
Hani dedik ya, mezuniyetlerin bir yanı sevinç, bir yanı ise hep buruktur. Her gün duyduğumuz zilin bu sefer ayrılık vakti için çalması insana dokunur. Dersin geçmeyen son on dakikası, öğretmenin çatık kaşı, sınavın en kazık sorusu. Koridorun soğuk köşesi, bahçenin bitmeyen sesi. Her şeyin hoş bir hatırası olduğunu veda ederken anlar insan. Ve evet, vedalar zordur. Vedaların bir yanı hep buruktur. Ama iyi haber şu ki, Hazreti Mevlana'nın da deyimiyle, gözleriyle sevenler içindir vedalar. Çünkü gönülden sevenlere ayrılık yoktur.
Bunun anlamı merhaba ve diğer anlamı da hoşça kal.
Merhaba ile hoşça kal aynı mı?
Evet, çünkü eğer bir şeye hoşça kal diyorsan başka bir şeye merhaba dersin. Her son yeni bir şeyin başlangıcıdır aslında.